Komşularımıza iyi haftalar dileriz. Geçtiğimiz hafta Küçükçekmece'mizde neler yaptık? Hadi birlikte bakalım. Berat Kandili ve Hızır Ayı öncesi cami ve cemevlerimizin temizlik çalışmalarını tamamladık. Komşularımız gönül rahatlığıyla ibadetlerini yapabilsinler diye temizlik çalışmalarımızı titizlikle sürdürdük. Berat Kandilimizde de komşularımıza ikramlarımız devam etti. Paylaşmanın ve hoşgörünün önemini hatırlatan Berat Kandilimizde komşularımıza kandil simidi ikram ettik. 1200 personel ve 229 araç sahadaydı. İlçemizde de etkisini gösteren kar sebebiyle ekiplerimiz çalışmalarını aralıksız sürdürdü. Arena Park üst geçidi tamamlanıyor. Son hazırlıklar bitiyor, çok yakında hizmetinizde. Önümüzdeki hafta adım adım Küçükçekmece'de yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.